Saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Partimizin iç ve dış gündemini değerlendirmek adına karşınızdayız. Evet, Gazze'de soykırım devam ediyor. Siyonist terör rejimin on Ekim iki bin yirmi beşten bu yana ilan edilen ateşkes sistematik biçiminde e, ihlal ettiği resmi verilerle bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bakın, Siyonist rejim dört Şubat iki bin yirmi altıya kadarki süreçte ateşkesi tam bin beş yüz yirmi kez ihlal etmiştir. Bu ihlaller kapsamında beş yüz yirmi iki kez ateş açılmış, yetmiş üç kez sivil yerleşim bölgelerine askeri araçlarla girilmiş, yedi yüz dört kez bombardıman yapılmış ve iki yüz yirmi bir barınak ile bina hava saldırılarıyla yıkılmıştır. Ateşkes kapsamında Gazze'ye girişin, Gazze'ye girişine izin verilmesi gereken altmış dokuz bin yardım ve ticari tır ile yakıt tankerlerinden yalnızca yirmi dokuz bin altı yüz üçünün geçişine izin verilmiş. Böylece Gazze'ye ulaşan yardım oranı yalnızca yüzde kırk üçe, kırk üçte kaldı. Ortaya çıkan bu tablo yardımların bilinçli bir şekilde kısıtlandığını, açlık ve yoksulluğun bir silah olarak kullanıldığını bir kez daha ortaya koymuştur. Bölge ülkeleri tarihi bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Mevcut şartlar altında direnişi silahsızlandırmaya yönelik bir plan fiilen soykırıma hizmet anlamına gelecektir. Öte yandan küresel Sumud filosunun Gazze ablukasını kırmak için yeniden yola çıkma kararı insanlık vicdanı ve küresel dayanışma açısından son derece önemli bir adımdır. Bu kez hükümetler bu filoya sahip çıkmalı, Siyonist eşkıyalığa izin vermemeli ve Gazze'ye ulaşacak her insani girişimi koruma altına, altına almalıdır. Gazze'de yaşananlar bir çatışma değil, sistematik bir soykırım sürecidir. Buna karşı caydırıcı ve kararlı bir duruş zorunluluk arz etmektedir. Diğer bir konu, sol faşizmin İslam'a, şeriata karşı düşmanlığı. Özü itibariyle materyalist görüşü özümsemiş olsa da dünyada sol akımlar savundukları evrensel ilkeleri dillendirirken Türkiye'de bir takım sol görünümlü fraksiyonlar ise hem teorik hem de pratik olarak küresel sol damardan ayrışmakta, faşizan duygulara devrimci kılıflar uydurarak yol almaya çalışmaktadır.
Özellikle İslam'a ve şiarlarına, Müslüman halkın inancına ve kutsal değerlerine karşı besledikleri kin bu kliklerde yeni bir ideolojik formata dönüşmüş durumdadır. En son Ankara'da görüldüğü üzere gösteri adı altında İslam'a yönelik sergiledikleri düşmanca tutumları bu faşist kliklerin kirli emelleri doğrultusunda bir takım hedeflere odaklandıklarını göstermektedir. Toplumun sinir uçlarına dokunarak yeni provokasyonlar peydahlamak bu kliklerin ana hedefi haline gelmiştir. Bunlar işte tek parti tipi demokrasi, özgürlük arzuları, camileri ahıra çevirmeyi amaçlayan laikçi duyguları, irtica paranoyasına hizmet eden cuntacı sloganları, katı ulusalcı çıkışlarıyla verilen kafatasçı yaklaşımları, İstanbul Sözleşmesi çığırtkanlıklarıyla beslendikleri ecnebi fonları, cinsiyet eşitliği fedailiğine soyunarak toplumda yeni Epstein adacıkları oluşturma hevesleri, İslami şiarlara karşı besledikleri kin ve adavette onların başlıca motivasyon kaynakları olmuştur. Bazı belediyelerin ihale çöplüklerinden aşırdıkları kirli lokmalarla böğüren bu tür provokatör klikler bir tür sosyal karantinaya alınmalıdır. Halkın inancına hakaret ederek toplumun sinir uçlarıyla oynamak, provokatif eylemlere, kar, eylemlerle kargaşaya davetiye çıkarmak suçtur. Sokak serseriliğinin belirgin bir hal aldığı bu tür girişimler siyasal özgürlüklerle izah edilemez. Şeriat dediğimiz Allah'ın sözleridir, Allah'ın kanunlarıdır. Hiç kimse Allah'ın kanunlarına böyle pervasızca e, hakaret edemez, kahrolsun diyemez. Kahrolacak bir şey varsa bu konuda arsızlık yapan, hırsızlık yapan, yolsuzluk yapan e, zihniyet kahrolmalı demeliyiz. Tabii bu ara özellikle gençlerimizin sorun ve sıkıntılarını dinlemek ve onların sesi almak adına biz bir çağrıda bulunduk ve dedik ki siz sorunlarınızı iletin, biz de mecliste sesiniz olalım diye. Tabii Bu konuda gençlerimiz bize yüzlerce sorun ve sıkıntılarını anlattılar. İnşallah dilimiz döndüğü, süre, döndüğü sürece biz de bu gençlerimizin sorunlarını, sıkıntılarını dile getireceğiz ve sesi olacağız. Bize iletilen sorunların bir kısmını inşallah burada sizinle paylaşacağım. Tabii dile getirilen soruların başlıca sorunlardan biri işte kapsamlı öğrenci affı bekliyor. Bu gençler yani anayasal bir hak olan, eğitim hakkı olan e, üniversitede e, ilişiği kesilmiş bu öğrencilerimiz tekrardan bir af istiyor. Bu konuda yani bir kısım öğrencileri affedelim, bir kısmı kalsın değil, biz kapsamlı öğrenci affı diyoruz. Yani bu gençlerin belirli sebeplere bağlı olarak, pandemiye bağlı olarak ya da anne babasına bakmakla yükümlü olan öğrenciler var. Maddi sıkıntılardan kaynaklı durumlar var. Bu yönden biz diyoruz ki kapsamlı bir öğrenci af çıkarılmalı ve hiç geciktirilmeden bu meclisin en önemli işlerinden biri bu olmalıdır. Tüm öğrencilerimizin yüzünü güldürmek adına tüm milletvekillerimizden bu konuda destek bekliyoruz. Bu konuda verdiğimiz bir kanun teklifi var ve gelin hep birlikte bu öğrencilerimize bir müjde vererek kapsamlı bir öğrenci affı çıkaralım. Diğer bir konu gençlerimizin çok bize aktardığı T C K yüz elli sekiz İBAN mağdurları. Ve bu konuda e, sürekli gençler odamıza bizi ziyarete geliyorlar ve bu problemi bize aktarıyorlar. Özellikle genç yaşlarda birileri bunların İ B A N'ını almış ve üçüncü şahıs tarafından kirli amaçlar için kullanılmış. Evet, belki bu gençler bir suça bulaşmışlar, bir suça aracılık etmişler. Ancak bu konuda buna bir e, uygun bir çözüm bulunmalı. Çünkü bu gençler maalesef yirmi yıl, otuz yıla kadar ceza almış durumdadırlar. Burada biz diyoruz ki devlet asıl faili yakalama adına bu konuda soruşturma başlatmalı ve bu konuda teknik e, çalışmalar yapılmalı. Bununla birlikte bu e, İ B A N kullandıran gençler ya da bu suça bulaşan, suça aracılık eden gençler bu mağdurların, mağduriyet yaşattığı şahısların mağduriyetlerini giderdikten sonra uzlaşma kapsamına alınmalı ve ağır cezada bunlar yargılanmasın diyoruz. Bu gençler en azından bu mağduriyeti bu şekil uzlaşma yoluyla atlatsın diyoruz. T C K elli sekiz İ B A N mağdurları dediğimiz mağduriyet, bu gençler bize ısrarla bu talebi dile getiriyorlar. Diğer bir konu Fahri Kur'an kursu öğreticilerine kadro. Bu yönüyle yani bu meclise geldiğimiz günden itibaren özellikle Fahri Kur'an kursu öğreticileri Kadro talep ediyorlar. Bunlar yavrularımızı yetiştiriyorlar. Bunlar çocuklarımıza Kur'an öğretiyorlar. Bizim manevi değerlerimizi öğretiyorlar ve bunlara kadro verilmesi gerekir. Özellikle sigorta konusunda on üç gün, on gün bilmem yeteri kadar sigortaları da yatırılmıyor. Bu taleplerini biz de bu vesileyle bu mecliste e, dile getiriyoruz ve bu vatandaşlarımızın sesi olacağımızı söylemiştik. Diğer bir konu TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonu. Gerçekten bu araç muayene istasyonu ile ilgili ciddi problemler var. Daha önce de bu konuyu dile getirmiştik. Yani bu araca bir parça takılmıyor, bir parça çıkartılmıyor. Ancak bu TÜVTÜRK e, muayene istasyonları çok ciddi bir şekilde ücret alıyorlar ve bu geçen günlerde biliyorsunuz e, hiç de hoş olmayan bir durum yaşandı ve bir e, memur hayatını kaybetti. Bu konuda buna yönelik bir düzenleme olmalı. Hem ücret fiyatı yüksek hem de bu araç istasyonuna giden vatandaşlar insani bir muamele görmelidirler diye bunu da dile getirmiş olalım. Fizyoterapistler atama bekliyor. Fizyoterapist özellikle bu teknisyenler, bu konuda üniversiteyi bitiren şu an yaklaşık yirmi bin mezun var ama yeteri kadar alım yok. Bu e, kardeşlerimiz de atama bekliyor. Biz de onların sesi olalım. Yeni atanan öğretmen maaşları e, düşük. Aynı şekilde tabii ücretli öğretmenler de bu konuda sorunlarını bize aktardılar. Maalesef bunlar madem ki ücretli öğretmen e, alıyorsunuz ya da bu konuda ihtiyaç varsa bunların ataması sağlansın. Diğer bir konuda öğretmenlerin maaşlarının düşük olduğuna dair bu e, öğretmen arkadaşlar bu sorunu bize aktardılar. Acil afet yönetimi mezunları yine bu aynı şekilde üniversitede öğrenciler mezun oluyor ancak atama sağlanmıyor ve bir yönüyle bu üniversite mezunları ellerindeki diploma bir yönüyle işsizlik ruhsatı gibi ellerinde kalıyor. Bu konuda bir planlama olmalı. Mezun olan gençlerin atanması sağlanmalıdır diyorum. Tabii bize gelen yüzlerce sorun var. Sadece birkaç tanesini aktarmış oldum. İnşallah bir sonraki yine basın toplantımızda bu gençlerimizin bize aktardığı sorunların hem takipçisi olacağız hem de sesi olacağız. Son olarak da bugün yine vatandaşlarımızın bize aktardığı özellikle Elazığ Maden ilçemizde e, diyaliz e, merkezinin olmaması ciddi manada hastaların mağduriyet yaşamasına sebebiyet veriyor. Bu konuda buradaki Özellikle diyaliz hastaları zaten e, güçsüz, yani bağışıklık sistemi zayıf bir hastalığı var. Bunların ya Ergani'ye ya da Elazığ'a gidip işte bu diyaliz e, tedavisini görüyorlar. Ve bu yönden bu vatandaşlarımızın talebi e, Maden ilçemizde bir diyaliz merkezi olsun ve bu vatandaşlar orada tedavisini e, gerçekleştirsinler. Orada alanında uzman yetkililer ve diyaliz ünitesi bir an önce Elazığ il, Elazığ'ın Maden ilçesinde kurulsun ve bu vatandaşlarımızın temel bir hakkı olan halk sağlığı e, en azından e, orada tedavilerini görsünler. Bu talebini de bu vesileyle biz de dile getirmiş olalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eyvallah.